Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı, Zinzino Türkiye'nin uluslararası temsilcisiyim ve bugünkü videomuzda harika bir konukla beraberiz. Bahadır Acar Bey, yayınımıza öncelikle hoş geldiniz. Hoş. Öncelikle sizleri biraz yakından tanıyalım. Neden Zinzino ticaretine başladınız? Zinzino ile alakalı vizyonunuz nedir? Bunları konuşmamız esnasında detaylı bir şekilde sizden alıyor olacağız.
İsmim Bahadır Acar, aslen Ordu'yum. Yaklaşık on beş yıl ticaretle uğraştım, esnaflık yaptım. Farklı kategorilerde yer aldık. Elektronik sektörü, yazılım, güvenlik sistemleri, yemekle ilgili e, restoran gibi farklı kategorilerde yer aldık. Aslında bu kategorileri e, değiştirmemizin nedeni ekonomik krizler ve herkesin yapmadığı işleri yapmaya çalıştım genellikle. Her çağda altı yılda bir değişik girişimlerde bulundum. İlk yaptığım iş elektronik yazılım, bilgisayar güvenlik sistemleri. Sonra büyük şirketlerde Türk Telekom gibi, Turkcell, Vodafone gibi bölge distribütörlükleri, bayilikleri çalışması yaptım. L E D tabela imalatı, güvenlik sistemleri gibi. En son yine bir arayıştaydık. Karadeniz'de kışları işler düşük olduğu için e, biliyorsunuz ticaretle uğraşanlar daha iyi bilir beni. Kredi kartları, işte çekler, senetler bunlarla boğuşmakta ve yıllar geçtikçe de e, borç batağına girmekteydik. Son on beş yılda yaklaşık iki yılda bir, üç yılda bir yine krizler yaşadık. Pandemi gibi ya da ekonomik krizler gibi ya da hükümetlerin yarattığı krizler gibi. Bu krizlerden tabii ki en başta esnaf ya da ticaretle uğraşan arkadaşlarımız hızlı bir şekilde burada zarara uğramakta. Burada da farklı aslında iş arayışına girmekte bütün ticaretle uğraşan arkadaşlarımız. Ben de iki bin on dokuzda farklı bir sektör olan, dünyada milyar dolarlar dönen bir sektöre atıldım. Bir arkadaş vesilesiyle, yine bir esnaf arkadaşımızın vesilesiyle oldu. Yaklaşık altı yıl uluslararası bir firmada network marketing dediğimiz çok katlı pazarlama sistemini kullanarak uluslararası organizasyon ve bayilik sistemini kurdum. Dünyanın her yerine şirket aracıyla Çin, Kanada, İngiltere, Fransa gibi mikro ihracat yöntemiyle dünyanın her yerine ürünlerimizi ulaştırdık ve muadili olmayan, insanlara yararı olan sektörlerde yer aldık. Tabii burada ekonomik bütün krizleri bu sayede atlattık. Ee, ilk altı ayımda bütün yani kredi kartlarım, borçlarım, vergilerim, bütün vergisel sorunlarımı bu ticaret sayesinde çözdüm ve tamamıyla mevcut işimi bir kampa katıldık. Kampta şirketin organize ettiği bir etkinlikti. Etkinlikten sonra tamamen vizyonum değişti ve döndüğümde bütün işletmemi kapatarak tam zamanlı bu işe yöneldim ve hala hazır yapmaktayım. Yaklaşık altı yıldan beri bu sektörün içindeyim. Türkiye'de de Yeni başlayan çözüm ortağı, girişimci olarak e, Zinzino firmasıyla tanıştık. Ve hızlı bir şekilde organizasyon, şu an organizasyonlarımızı kuruyoruz.
Bu arada şunu ifade etmekte fayda var.
Evet.
Çok güzel özetledin e, Üstad. Yani klasik ticaret yapanların <laughs> başına gelebilecek her şey başına gelmiş zaten senin.
Evet, genelde her arkadaşımız da yaşıyor bunu şu an.
<laughs> Değil mi?
Sorsanız Türkiye'de yaşamayan yoktur bu arada.
<laughs> Mevcut. Aynen. Sonuç olarak da yani çıkış noktası olarak da tavsiye ticareti ve network marketingi bulup bu sektörde de ciddi anlamda başarılı olan bir kişisin. Yani altı yılda aslında çok ciddi rakamlar kazandın.
Evet.
Ee, ben zaten gözlemliyordum seni.
İlk başladığımızda da Alişan Bey'le bir e, yine Antalya'da bir video çekmiştik başladığımız zaman.
<laughs> Videomuz vardı, evet. <laughs>
O zaman eksilerdeydik bu arada.
İşte oradan milyon milyon fersah fersah artılara dönüştük.
E, evet, evet, evet.
Aslında network'ün gücü yine gücünü burada yine görüyoruz. Çünkü hem sınırsız bir gelir potansiyeli var hem de sıfır maliyetle, sıfır bütçeyle başlayabildiğimiz ve dünyanın birçok yerine, işte saydığınız ülkelere bugün ihracat yapmak ya da çok zor.
Hatta sıfır değil, ben eksi, eksi yani bu zamanın parasıyla eksi yedi yüz bin T L ile başlamıştım sektöre.
Bayağı aynen. <laughs> Evet, ciddi bir rakam.
Bu, bu tabii ki girişimciler için çok ideal. Yani param yok, sermayem yok dese bile bu sektörde yer alabilir.
Evet. Sıfır yani eksiden bile eksiden bile başlayıp <laughs> bütün eksileri kapatıp geçilebilir.
Yani dükkanını açabilir. Eksiden artıya. Çoğu arkadaşlar da bu arada ekside gördüm. Yani en çok kazanan e, buradaki top, top liderleri ekside, aslında batanlar e, bu, bu sektörde daha çok kazanabiliyor.
Evet, hikayelerin çoğu eksiyle başlıyor yani.
Çünkü ekside olduğu için bu işi yapmak zorunda. Gecesini gündüzüne katarak aslında çok zaman harcamadan yaklaşık bir ya da iki yılda e, düzgün, prensipli ve disiplinli çalışarak e, ortalama yani sekiz saatle on saat arası verdiği zaman aylık gelirleri üç bin, üç yüz, üç yüz bin T L, beş yüz bin T L gibi rakamlara burada ulaşabiliyor. Hani baktığımız zaman Türkiye şartlarında çok büyük bir rakam.
Evet.
Ee, acaba böyle bir paralar var mı <laughs> deniyor.
Ama bu sektör için çok da yüksek bir meblağ değil aslında.
Evet, yani bu biz, biz sektörün içinde olduğumuz için bu bize bir asgari ücret gibi geliyor aslında.
Aynen. <laughs>
Ee, yani bir milyonlar kazananları gördüğümüz için sektörde, e, burada da aynı şekilde buralara gelebileceğimizi bildiğimiz için yani sıfırdan da başlasak bir sektör, bu sektörde, network marketing sektöründe zirveye çıkabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Çünkü şirketler aslında ortağı oluyorsunuz aslında firmanın.
Evet, evet.
E, firma kendinden çok distribütörlerine, bayilerine dağıtıyor. yüzde seksen gibi rakamlarda aslında distribütörlere ve tüm ekip kuracağınız organizasyona dağıtıyor.
Geri dönüşüm var.
Bu da hızlı bir şekilde organizasyonun büyümesini sağlıyor. E, network marketing deyince sanki insanlar ya bir piramit sistemi ya da hali hazır bu sektörü yani kötü bir sektör gibi görüyorlar ama bir Avrupa'da, bir Amerika'da, bir yani Endonezya gibi Asya kıtalarında evet bu sektör yani meslek dalı aslında diyebiliriz.
Sonuçta bir dağıtım ağı aslında yani.
Bu meslek dalı aslında böyle e, yani zirvelerde olan bir meslek dalı olarak gözüküyor. Ha, networkçü deyince mesela bir Amerika'da farklı bir gözle büyük bir iş adamı nezdinde bakılıyor. Ama bir tabii ki bu Türkiye'de gelişmekte olan ülkelerde biraz da ev hanımların yaptığı gibi bir sektör gibi gözüküyor ama şu anki sektörün içinde gördüğümüz insanlara baktığımız zaman, yani benim ekibimde e, savcısı da vardı, avukatı da vardı, doktor doktorlar da vardı, ev hanımımız da vardı, e, inşaatçımız da vardı, oto tamircimiz de var.
O, evet. Evet. Öğretmenler, konser, polisler, evet.
Yani her sektörden aslında öğrencimiz var, üniversite öğrencilerimiz var.
yediden yetmişe.
E, buradan gelirlerini ailelerine çok yük olmadan aylık yirmi bin, otuz bin lira rakamlar onlar için çok iyi rakam.
Kesinlikle.
Aile bütçesinde de destek olabilecekleri, yapabilecekleri bir iş sektörü. Ha şu an sağlıkla ilgili bir sektördeyiz. Besin takviyeleri, wellness sektörü dediğimiz sektördeyiz. Ee, bu da bitmeyecek sektörlerden bir tanesi. Şu an onun içindeyiz aslında.
Kesinlikle.
Pandemide de bunu gördük. Ee, pandemide e, aslında sağlığımızın çok oldu, önemli olduğunu gördük. Hatta besin takviyeleri eczanelerde <laughs> bitmişti tamamen.
O derece
Sektörümüz o zaman daha hızlı büyüdü e, ve gelirlerimiz çok hızlı arttı. Bu sektör bitmeyecek sektör. Hani bir beraber gel hastane açalım desek açamayız. Ya da bu saatten sonra doktor <laughs> olma şansımız ya da eczacı olma şansımız da yok.
ciddi sermaye gerekiyor.
Ama bu sektörde yer alarak besin takviyelerle insanların sağlık seviyelerini en üst seviyeye taşıyarak hızlı bir şekilde hayatlarını daha ileri seviyede, daha konforlu geçirmelerini sağlıyoruz.
Bu arada bu sektörün aslında krize en dayanıklı sektörlerden biri olduğunu net görüyoruz. Çünkü her krizde yine artarak artan bir ivmeyle büyüyen bir sektör.
Evet.
Çünkü biz, ben on on beş yıldır bu sektör içerisindeyim ve gerçekten e, cirolarına baktığımız zaman aslında tam tersi krizden beslenen ve krizde büyüyen bir sektör. Dolayısıyla ben de mesela pandemide hayatımda hiç kazanmadığım parayı kazanmıştım. Ve bu anlamda e, kendinizi krizde görüyorsanız an itibariyle mutlaka bu sektörü gözünüzden geçirerek sıfır sermayeyle başlayabileceğiniz bu sektörde sınırsız gelir potansiyeli elde edebilirsiniz. Ben bu arada şuna değinmek istiyorum. Aslında şu anda yine bu videoyu çektiğimiz an itibariyle yine bir eğitim kampındayız ve aslında yine fırsatın eşiğindeyiz. Çünkü Zinzino firması Türkiye'ye yeni geldi ve Bahadır Bey'le ben bu firmanın aslında Türkiye'deki hem temsilcileriyiz hem de bu dağıtım ağını ve tüketim ağını kuran kişileriz. Dolayısıyla işin başında olmak istiyorsanız ya da şöyle sorayım hocam, özellikle sen yani ciddi birçok girişimi olan, birçok alanda tecrübesi olan birisi olarak neden Zinzino'ya başladın ve önümüzdeki bir yıl, üç yıl, beş yıl içerisinde Zinzino'nun Türkiye pazarındaki gelişimini ve dünya, ya belki sonuçta biz Türkiye'de bir köprü görevi görüyoruz ve belki de Türkiye üzerinden Orta Asya'ya ve diğer birçok ülkeye bizim üzerimizden açılacak.
Evet. Evet.
E, olayı nasıl görüyorsun tecrübeli girişimci olarak?
Ee, şimdi bir yaklaşık altı yıl önce aslında biz vizyonu görmüştük. O mevcut sektörle başladık ve şu an tekrardan vizyonu görüyoruz.
Bizimle beraber bize dahil olacak ekip arkadaşlarımız, iş ortaklarımız hızlı bir şekilde bizimle beraber büyüyecek. Zaten burada ekip dayanışması var. Ekibe kazandırırsak biz de kazanıyoruz.
Aynen.
Bundan dolayı hızlı bir şekilde büyüyebiliyoruz. Zinzino Türkiye aslında şu an ilk çözüm ortaklarından ve ortakların arasındayız. Burada zaman çok hızlı ilerliyor. Hızlı bir şekilde yerinizi almanız gerekiyor. Ee, çok hızlı büyüyor. Yeni bir firma değil aslında. Zinzino firması yaklaşık yirmi yıllık bir geçmişi var. Ee, Nasdaq borsasında da yer alıyor. Şu an e, dünyada bilinen Herbalife gibi iki firmadan biriyiz. Büyük firmalar arasında, yani zaten borsaya girmiş bir firmanın geleceğe hızlı bir şekilde parlak olduğu zaten grafiklerden de görülebiliyor.
Aynen. İkiye, ikiye, her yıl neredeyse ikiye katlanarak büyüdüğünü grafiklerde görüyoruz.
Evet, hızlı bir şekilde hatta borsadan oradan pay alarak da büyüyebileceğiniz bir sektör. Kendi iş ortağınızın oradan e, pay alarak hızlı bir şekilde gelişmesini sağlayabilirsiniz e, ekonomik olarak da. Burada şu an biz hızlı bir organizasyon kuruyoruz. Geçmiş deneyimlerimiz sayesinde Alişan Bey ve ben sahada, Alişan Bey sosyal medyada yine e, bize katıldığınız zaman çok hızlı bir şekilde gelirlere ulaşabileceksiniz. Çünkü işi biliyoruz artık ve ekiplere nasıl kazandıracağımızı biliyoruz.
Evet.
Şu an bulunduğumuz sektör herkesin kullanabileceği ürünlerden oluşuyor aslında ve dünyada muadili olmayan ürünleri şu an sunuyoruz insanlara. Şu an her yerden alabilecekleri bir ürün değil aslında şu anki sunduğumuz ve e, özel testleri de var.
Evet.
E, şu an Türkiye'de bu testi aynısını yaptırabileceğiniz bir yer yok. Norveç'te, Oslo Üniversitesi'nin içinde Vites laboratuvarlarında özel bir uygulama da aslında sunuyor. Yani buradaki ürünlerin çalıştığını bizzat yüzde doksanın üstünde görebiliyorsunuz. Zinzino gelecekte şu an zaten ben başladığımda aslında bir ay önce sıralamada ilk ondayken şu an dörtlere çıktı.
Evet.
Çok hızlı büyüyor, bire doğru gidiyor. Dünyada ilk beş yüz şirket arasında dördüncü sıraya çıktı şu an. Hızlı bir şekilde ekiplerimize katılmanızı isteriz. Şu an biz organizasyon sadece Türkiye'de değil aslında.
Evet, dünya çapında
İngiltere, Almanya, Avusturya, Fransa, Kanada, Endonezya gibi farklı ülkelerde de organizasyonlarınızı büyütebilirsiniz. Her şey hazır şu an. Ekip hazır. Tüm Türkiye'de ekiplerimiz var, destek verecek.
eğitim sistemimiz,
Telefon eğitim sistemimiz var. YouTube kanalından bütün yaptığımız eğitimleri çekiyoruz ve yüklüyoruz. Bundan faydalanabileceksiniz ücretsiz bir şekilde. Tüm Türkiye'deki çalışmalarımızdan ücretsiz bir şekilde faydalanabileceksiniz. Tabii ki bizim ekibimize katılırsanız. Burada çok büyük bir bütçeye ihtiyacınız yok. Bir işletme açtığınız zaman şu an milyonları vermeniz lazım ki hani bizim dediğimiz, örnek veriyorum, iki yüz üç yüz bin lira bir T L kazanmak için en az iki milyon üç milyonluk bir yatırım gerekiyor.
rakamlara ulaşmak.
Burada komik rakamlar aslında. <laughs> Yani komik rakamlarla e, organizasyonunuzu, dükkanınızı burada açabiliyorsunuz. Ve şirket şunu diyor, verdiğiniz sermayeyi bir sene içinde size geri ödüyorum diyor, euro bazlı.
Evet, evet.
Bu da güzel. Yani aslında sıfır sermaye ile e, işinizi kurabiliyorsunuz. İlk e, burada yüz yirmi gün içinde e, hızlı başlangıç e, primleri verdiği için yani yüz bin arasında bir rakam veriyor şu an euro bazlı.
Hızlı başlangıç bonusunu,
E, bunu bir haftada alabilirsiniz isterseniz.
evet.
İyi bir çalışmayla bir günde de alan arkadaşlarımız var. E, böyle bir rakamı zaten aldığınız zaman güçlü bir sermaye ile aslında kendinizi güçlendirerek başlayabiliyorsunuz. Bir ev hanımı için çok iyi bir rakam.
Muazzam.
E, bir esnaf için de ya da bir öğretmen için ya da her sektörde aslında şu an insanların ek gelire ihtiyacı var.
Ticaret.
Emeklinin özellikle ihtiyacı var ek bir işe. Bir çalışanın ihtiyacı var. Bir asgari ücretle çalışan insanların ek işe ihtiyacı var. Ama mevcut işinin yanında gidip de farklı bir işletmede çalışma şansları yok. Çünkü on saatini, on iki saatini insanlar yoruluyor, veriyor.
Evet.
Sabah kalkıyor, altıda gece geliyor evine sekizde. O saatten sonra farklı işler yapma şansı yok. Ama günde bir saatini bu işe ayırırsa aylık otuz binle yüz bin arasında bir gelire ulaşabiliyor aslında ilk etapta. E, tabii ki daha fazla zaman ayırdığınız zaman buradaki geliriniz tavan yapıyor diyebilirim. Burada fazla değil, bizde iki sene zaman ayırın. Sadece bizim vereceğimiz planlara uyun. Eğitimlere, toplantılara düzenli katılın e, ve insanlara tavsiye edin. Her hafta, haftada iki gün bu iş planını yaptığımız profesyonel arkadaşlar aracıyla yaptığımız sunumlara katılmanız, ev, ev ortamında çayınızı içerken e, işinizi profesyonel arkadaşlarımız aracıyla anlatabiliyoruz, sunabiliyoruz. Bu sayede işiniz bizimle beraber hızlı büyüyecek. İletişim numaramızı koyacağız. Bize ulaşabilirsiniz.
Özellikle bizi izleyen arkadaşlara bu sektör nezdinde ve Zinzino konusunda ne tavsiye edersiniz? Yani aksiyon planı verecek olursanız iki üç adımlık hani an itibariyle ne yapmalarını tavsiye edersiniz?
Bir an önce bize ulaşın. Bize ulaştıktan sonra gerisi kolay. Beraber zaten planlayacağız ve fazla değil. Sadece iki arkadaşımıza tavsiye ederek bu işi büyütebiliyoruz. Çok kişiye ihtiyacımız yok.
Evet.
O iki arkadaşınızı büyüteceğiz ve onların iki arkadaşına bu işi öğreteceğiz ve işimiz hızlı bir şekilde büyüyecek. Çok insana ihtiyacımız yok. Bizim gibi istekli, sizin gibi istekli iki kişiye ihtiyacımız var. Sadece iki kişi. İki kişiyi bulduğumuz zaman çevrenizde listenize baktığınız zaman ya da bir telefon listenize baktığınız zaman binlerce arkadaşınız, binlerce iş arkadaşınız, binlerce bu işi yapacak insanlar var. Sadece iki kişiye Bu işi sunmanız yeterli ve organizasyonumuz çok hızlı bir şekilde büyüdüğünü göreceksiniz. Geliriniz de ona göre art, artarak gelmeye başlıyor.
Aynen, zaten network marketing sektörünün gücü de ikinin gücüyle başlayıp <laughs> sınırsız ve sonsuz gelire doğru ilerliyor ki biz ekiplerimizde, hani ben şahsım adına yirmi beş otuz bin kişilik organizasyon inşa ettim ama başladığım birinci günde bana bunu birisi söyleseydi hayatta inanmazdım.
Evet, iki.
Ama burada tabii ki matematiğin gücü, şirketin gücü, ürünlerin gücü ve ekibimizin gücü var. Dolayısıyla doğru bir ekipte evet deyip başladığınızda zaten bir yıl, iki yıl, üç yıllık süreç içerisinde doğru adımları attığımız zaman zaten kaçınılmaz bir şekilde sonuçlara ulaşmaya başladığımızı hep beraber görüyoruz.
Evet. Bir de şunu söyleyeceğim. Network yapan Türkiye'de arkadaşlarımız var. Bir an önce bize ulaşması lazım. Mevcut yerlerinden memnunlar. Kariyerleri güzel ya da müdür, amir kariyerleri hoşuna gidebilir ama baktığınız zaman on yıl çalışmış, yirmi yıl çalışmış, aslında bir meslek dalı etmiş burada kendine.
Evet.
E bakıyorsun aslında ayda iki yüz üç yüz bin lira geliri olacağına yirmi bin lira, otuz bin lira onları takdim ediyor ama ya senin mesleğin olmuş yirmi otuz bin lira çalıştıktan sonra her yerde çalışabilirsin. E, burada vizyonu görmeleri için bize ulaşmaları lazım. Detaylı anlattığımız zaman ne demek istediğimizi o zaman anlayacaklar. Hızlı bir şekilde özellikle network camiasında farklı sektörde yer alan arkadaşlarımıza Zinzino'ya bekliyoruz. Biz şu an Türkiye'deyiz. Türkiye'de turlardayız. Olduğunuz illerde bizi ararsanız birebir de görüşme şansımız var. En yakında, en yakın zamanda görüşmek üzere.
Emeğine ağzına sağlık. Bence Bahadır Bey'in genel anlamda network marketing sektörünün dışındaki tecrübeden de istifade etmek adına mutlaka zaten network klasik ticareti yapıp klasik ticaretlerde ciddi tecrübeye sahip olan insanlar network sektöründe çok daha hızlı başarıya ulaşıyorlar.
Evet. Evet.
Bunu zaten kanıtını görüyoruz.
Evet, farklı sektörde de yer aldık. Yani e, aslında çalışırken okuduk. İşletme, çalışma ekonomisi, muhasebe, finans öğretmenliği, makine, gastronomi, sağlık yönetimi, bütün sektörlerin içindeyiz aslında.
Hep bütün çalışmalar <laughs> di-, di-, diplomalarla desteklenmiş bir şekilde güzel.
Evet, e, yani aslında buradaki e, kendimizi geliştirdiğimiz e, bütün sektörlerdeki ihtiyacımız olan şeyleri aslında burada Zinzino'da uyguladığımız zaman hızlı bir şekilde ekibi büyütebiliyoruz. E, burada da bizim deneyimlerimizden faydalanabilirsiniz. Tabii ki sizin de deneyimleriniz önemli. E, sizin de deneyimlerinize değer veriyoruz. En yakın zamanda görüşeceğiz.
Birlikte, birlikte büyüyoruz diyerek buna benzer videoları e, tekrardan haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olup zili aktif edin, çanı aktif edin.
Evet.
Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere.